Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hiyad nokta org. Adak, akika, şükür ve şifa kurbanlarınızı Hayat İnsani Yardım Derneği aracılığı ile kestirebilirsiniz. Bunun için gereken ödemeyi vereceğimiz hesaba yaptıktan sonra vekaletinizi derneğimize vererek kurbanınızı güvenli bir şekilde kestirebilirsiniz. Fakir ve yoksul ülkelere uzanmanız için sizin eliniz oluyoruz. Bize WhatsApp'tan veya Instagram'dan yazarak ya da arayarak ulaşabilirsiniz. Hayat İnsani Yardım Derneği.
أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.